bin dokuz yüz kırk beşte ilk defa Türkçe sözlük biz bastık. Bu değişiklik bin dokuz yüz seksen üçte başladı. seksen, yetmiş dörtte kadar böyle yok.
Hı hı.
Ee, yeni baskı, yedinci baskı, altıncı baskıda yok. yedinci baskıda seksen üçte ifade girmiş.
Hı hı.
otuz sene var bu ifade. Yani şimdi biz iki bin on üç olsa otuz sene, iki bin on dört, otuz iki sene.
Hı hı.
Yani e, bizim e, şeyde olan, internette olan ile basılı olan arasında fark olamaz.
Evet.
Orada öyle, burada böyle olamaz. İkisi aynı olacak. Ondan sonra tabii ki e, mesela yo, ben beyanat vermiyorum. Ben ilmi <laughs> arkadaşla görüşüyorum. Mesela gemicilik teriminde diyelim ki bir gemici bir yerde bir yanlış buluyor.
Evet.
Onu e, not alıyoruz ve bilim heyetine söylüyoruz. Yani şahsen ben e, herkesten uzak düzeltemiyorum. E, bu da böyle ki e, bir ikaz geldi, bir uyarı geldi efendim. E, buna dikkat edelim. Bunda hiçbir şey yok, kalabilir, olabilir. Aa, bu böyle yanlışmış, gidebilir. Yani görüp, okuyup, tabii tabii orada.
Sözlük kurulu mu?
E, zaten yani dün etimolojideki hocalarımızla da falan biraz konuştuk ama ayaküstü oldu. Yani öyle bir e, gündeme alınıp konuşma olmadı. E, neyse biz tespit ediyoruz. Yani halk böyle diyor. Buna elma diyor. Biz de bunu yazıyoruz. Yani biz bir şeyi e, söyleyip de halkın böyle yapmasını yönlendirmiyoruz. Yani halk ne diyor? Biz onu tespit ediyoruz. Yanlış tespit etmişsek düzeltiriz. Yok bizim tespitimiz doğruysa o da kalır.